Gel, bir dakika bekle. Geldi. Selamun aleyküm.
Evet.
Evet, bugün sizlerle beraber kuzenim, durun lan bir yerinize. İki kuzenim Bilal ve Ravza ile beraber ee, neydi bunun adı?
Parkur parkurdayız.
Tamam, parkurun adı neydi?
Ne bileyim ben, at kafadan.
Kolay obi gibi bir şeydi valla.
Şurada yazıyor ya. Uz, uz, uzun.
Özel obi. Üz üzü değil, özel obi. Bura Roblox gibi bir şey.
Acayip uzun.
Gel bakayım. Bark bark. Welcome to Girlfriend Movie Obi Call it Milk Bottles Truck of the Obi to Unlike Exclusive Girlfriend.
Ya sanki İngilizcen çok güzel okuma bakayım.
Ama sanki bir şey anladık da neyse, doğru söyle, hadi başlayın. Abi niye burnum akıyor? Bunu ilk kim en çok ilerlerse şey yapacağız. Neydi onun adı? Onun istediği oyunu <laughs> yapacağız. Bilal düştü.
<laughs>
Onun istediği şeyi yapacağız. Ya senin düşmen lazım. Düştün mü?
Hayır.
Lan beni nasıl geçiyor?
<laughs>
Arkadaşlar benim kuzenim en son baktım mı en az abonemiz oldu. Şimdi baktık en çok abonemiz o. otuz dokuz abone olmuş. Lan. Ya beni niye kendini zıplatıyorsun ya?
Burası zor geldi.
Bakın ben zıplamıyorum. Kendisi zıplıyor.
Bana da öyle oluyor.
Lan zıplama. Neyse anladım. Sarı.
<laughs> Ne oldu, sustun kaldın.
Ne oldu?
Burası çok şey.
Yo, çok kolay.
Küçük yer demek istedim.
Hemen şöyle geçelim. Sanki ben de bir, bir yıldır da oynuyorum. Bunu bitirmişim gibi oynuyorum. Bir yerde öleceğim. Bir, bir daha geçemeyeceğim ama nerede? Ben niye konuşamıyorum?
Ben video çekerken konuşmuyorum.
Bip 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 oluyorum.
Ben genellikle video çekerken çok konuşmuyorum.
Aha, buraya yok oluyor.
Bir şey diyeceğim, Bilal niye hiç konuşmuyorsun?
He Bilal niye konuşmuyor? Normalde en çok konuşan sensin.
Evet. Oh.
En öndeki benim. Allah bu ne lan? Hoppala hadi bakalım. Lan. Ya. Hı, tamam. <laughs> O da öldü orada. Bu arada az önce ölen Bilal'di. Arkadaşlar videonun sonunda Roblox hesaplarının ismini vereceğiz. İstek atan gele gelebilir. Ya, ya siz anladınız işte ya.
İki,
Konuşamıyorum bugün.
üçümüzün de mi?
He.
Ama bu neden kaydırak gibi bomba?
Sen neredesin?
Bak. Sana ne?
Gördüm.
Sen neredesin? Gördüm. Küçücük bir tane pasta dilimi. Bilal nerede?
Arkada kaldı o.
Çok mu?
Bilmiyorum. Yok mu? Allah yok oluyormuş.
Bilal niye konuşmuyorsun? Konuşsan. Benim kanalımda bıdı bıdı çok yapıyorsun. Arkadan cık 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 diye sesler geliyor.
Arkadaşlar eğer ne diyecektim? Arkadaşınız varsa haber verin, abone olsunlar. Videolar geri gelecek. Bir ara mola vermiştim. Geri gelecek artık, başladım. Ya hepsi yok oluyor ya. Şeylere kalırsa olsun. Niye bir şarkı çalıyor? Ya bak kendimi yavaşlattım.
Ya bu ne?
Bir dakika benim gözüm acıdı. Benim gözüm. Gelen var mı arkamda? Tamam, en öndeki benim.
İkinci ben.
Geldi mi? Biri öldü. Kaydıraktan kaydınız mı siz?
Kaydım.
Ne alaka?
Hangi kaydırak ya?
Böyle upuzun birer bir tane kaydırak var.
Ben kayıyorum.
Allah bir aşağı düştü. Neyse biz ilerleyelim.
Bilal'in sesini niye hiç göstermiyor?
O konuşmuyor. Oyun dondu.
Gerçek hayat videosu genellikle Hamza'nın kanalında çekmiyor.
Çekeyim mi?
Çekeriz sonra. Hamza ben o kaydırak çok sıkıntılı abi.
Yok vallahi sıkıntı oldu. Anam kim lan o? Aravza herhalde. Yok Bilal.
Ben iniyorum kaydıraktan.
Bilal ilerledi. Bakın ben şu şeye çıktım. Görüyor musun Bilal beni?
Ben gördüm.
Oradayım ben. Arkadaşlar bu videoyu hemen çektikten sonra oh. Bunu. Gerçek hayat video, videosu da çekeceğiz. Ondan sonra
Bugün bugün kaç Kasım'dı? Ay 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 Mayıs.
ne Kasım Ravza? on bir.
on bir.
Arkadaşlar bu videodan sonra gerçek hayat videosu gelecek. Ondan sonra bir daha Roblox çekeceğiz. Sonra bir daha çekeceğiz. Sonra bir daha çekeceğiz.
Abartma lan.
Yok lan dört beş kere çekelim.
<laughs> O zaman dört beş gün kalacağız burada.
Yok la. Bir günde hepsini çekeceğiz. Ay başım döndü. Şu dönen şeyler çok kötü.
Ha, evet.
En önde ben miyim? Oo siz daha çok geridesiniz. Bir daha öldü. Kimdi ölen?
Ben.
Video on üç dakika oldu ama videoyu kapatacağım.
Durdura durdura kes. Bazen kes Hamza.
Niye keseyim?
Biz öyle yapıyoruz bazen.
Ben yapmıyorum. Ben canlı canlı gösteriyorum. Vay, kendi yüzümden korktum.
Senin gözlerinden kan akıyor.
Kırmızı bir şey. Bu doğru. Bakın nereden bildim. Bu yanlış. Bakın nereden bildim.
Ya yalancı ya.
Bu da doğru.
Onun taktiği var arkadaşlar.
Anam bak nereden bildim.
Taktiği var evet.
Yok taktikle yapıyorum da.
Taktiğini ben de yapıyorum.
Taktikle yaptım mı böyle doğru çıktı. Hepsini gerçekten şu doğru şu yanlış dedim, doğru çıktı.
Niye? Niye? Niye?
Bilal sen neredesin?
Niye? Niye? Niye?
Başladı konuşmaya.
O bazen böyle gaza geliyor, direkt konuşuyor.
He bundan sonra böyle kule modu var bir tane, biliyoruz mu arkadaşlar?
Yok yok.
Onu çekeceğiz.
Hmm. En çok o şey saldırıyor ya bize.
Ana. Ne?
En tehlikeli kırmızı oldu.
Ama hep ilk ölen de kırmızı oluyor.
Hı hı.
Arkadaşlar farkında mısınız? O kule modu var ya, biliyor musunuz mu bilmiyorum da. Böyle kuleleri yıkıyoruz.
Uy.
Onda hep ilk ölen kırmızı oluyor ve hep en güçlü kırmızı oluyor.
Evet.
Allah.
Bir de hep kaybeden bir şeytan rengi ya.
Hep kazanan da yeşil oluyor.
Ne?
Çoğunlukla kazanan yeşil ve sarı oluyor.
Hı hı. Ya da biz. Ben genellikle e, yeşil renk genellikle şey ben rengi oluyor. Ben de mavi renk oluyor.
Ben çoğunlukla siyah.
Ya lacivert oluyordum ya da böyle koyu mu? Hani turkuaz falan oluyor.
Turkuaz.
Ben başım döndü. Gözlük gözümü ağrıttı ya.
Biraz kapat sen.
Neden?
Bence dedim. Sen bil.
Sonra gerçek hayat videosu çekeceğiz ya, bir saat kapatırız. Bile
Keşke şey olsa. Ben telefon numarası verebilseydi, verseydi. Annem izin verse telefon numarasını verip şey yapacağım. on beş dakikadan daha fazla istediğim kadar çekeceğim.
nasıl yani? Telefon numarası telefon numarasını ne için vereceğim?
Telefon numarası YouTube'a veriyorsun, on beş dakikadan daha fazla çekiyorsun. İstediğin kadar.
Bence gerek yok ki ya.
Böyle hep video yarım kalıyor.
E devamını çekersen daha heyecanlı oluyor arkadaşlar.
Bence öyle heyecanlı olmuyor. Aslında öyle yapalım, doğru söylüyorsun. Bak dokuz dakika oldu olacak. Hayır siz ne?
Ben,
Siz şu an bir tabletinizi gösterin bakayım bana. Oo Bilal çok geride sen. Oo sen bayağı geridesin.
ben biraz.
Ben bayağı ilerledim.
Ben biraz gerideyim.
Hayır sen çok geridesin.
Daha daha çok.
Ben bir kat daha bir kat çıktım, sizden bir kat yukarıdayım ben.
Biraz.
Bir kat daha çıktım.
Bekle biraz ya.
Ben çok ilerideyim. Bu arada videoyu kapatmadan şey oldu mu bir şey diyeceğim. Kazananın istediği şey yapacağız ha.
Oo.
O şeyde olsun mu? Gerçek bir hayat şeyinde çekeyim onu.
İşte onunla gerçek hayat şeyine devam edeceğiz. Bu videoyu part'ta çekeceğiz. Bu bir, bir tane daha çekeceğiz. Sonra onda da en sonunda isimlerimizi göstereceğiz.
Aga ben de ikinci kata
Arkadaşlar
Atanlar atacak.
çıkıyorum.
burada aranızda YouTuber olan kişi var mı?
Hamza. Ben ikinci kata çıkıyorum ha.
Ne bileyim ben.
Biz, biz üçümüz
Ben üçüncü kattayım.
Ben ikinci.
de biz üçümüz de YouTuber'ız. Bir tane daha şey, Mustafa da vardı, o kapattı. Ne için kapatmıştı değil mi?
Maymun.
Benim kanalın adını biliyorum zaten. Şu an ondan izliyorsunuz. Anam düştüm.
Altta yazıyor zaten.
Aa, en büyüğümüz geldi.
Tövbe tövbe. Geldi havalı karizma.
Şimdi Bilal'in... Ay Bilal diyorum. Evet Bilal daha doğrusu da. Ya benim yine kafam karıştı ya. Şimdi bir tane daha kanal var. O da kuzenimin en küçük kuzenim. Onun adı Bilal ve Oyunlar. Abone olmayın lan ona. Şaka şaka.
Benim sana da dislike olmasın.
Şaka şaka, onda abone olun.
Arkadaşlar bazen
Sus sen. Bilal ve şaka yaptım, birazdan konuşacağım. Bilal ve Oyunlar onunki. Seninki neydi Ravza?
Ravza oyunda.
Ravza Oyunda. Benimkini de şu an izliyorsunuz zaten. Onlara da abone olun. Ben, bana da abone olun.
Sen kaç kaç kere e, ismini değiştirdin?
üç dört oldu.
Ben daha hatırlamıyorum. Ben kafadan atıyorum, beklemiyorum. Çünkü bayağı kişi ne bileyim.
Bu değil. Anam.
Hatırlıyor musun? Bir kere Hamza ve oyunlar yazmıştık. Ne bileyim bir şey yazmıştık. Hamza ve Ravza çıkmıştı.
Ha hatırlıyorum o kanalı. Gıcık da nedense. Ay yeter, çok geride kaldınız.
Sen de dur o zaman.
E, beklemek sıkıcı.
Sen de öldür o zaman.
E ben ikinci kata çıkıyorum.
Ben ikinci kat.
Daha yeni çıkıyorsun.
Ben ikinci katta bir yerdeyim.
Ben dördüncü kata çıkacağım şimdi.
Oha.
Ben parkuru bitireceğim herhalde.
E bitireceğin çok belli.
Ben burada parkuru bitirirsem ben geri geri gideceğim.
Bunun ikinci bölümünü de çekeriz.
Hmm.
Bitiririz o zaman.
Bak dördüncü kata çıkıyorum.
Bana ne?
Bitirirsem ne oldu bile?
<laughs> Tam Bilal öyle yaptı, öldüm.
Yok dördüncü kat gibi bir yerdeyim herhalde.
Ne oldu?
Eğer ben bu videoda bitirebilirsem diğer videoda geri geri gideceğim.
Üşüdünüz mü?
Yok.
Üşürsen söyleyin camı kapatayım.
Tamam.
Yemek ne zaman pişer?
Anne kapıyı kapatır mısın?
Daha var. Makarna yediniz mi?
Ben yerim.
Ben de yerim.
Patates kızartması.
Bilal için yap.
Ben de yerim.
Bilal makarna çok sevmez.
Patates yiyor mu?
Hı hı. En sevdiği yemek patates.
Ben de çok seviyorum.
Hamza duyuyor musun? Tam içeri girdin çallar.
Niye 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 niye
Ya sus be. Arkadaşlar biz...
Mustafa gelirse ne yapacağız?
niye
Neyse aklıma bir tane kötü kelime geldi ama neyse.
Şşş.
Bizim genellikle mahallede Hamza çok çok oynuyorlar mı?
niye niye niye
Bize çok bir, bir iki tane çocuk oynuyor.
O konuşanlar değil mi?
Birincisi Muta. Birincisi Muta.
Arkadaşlar şimdi videoyu kapatacağım. Bir iki dakika kaldı kapatmama.
Sen biz yokken direkt bay bay de zaten. İkinci bölümü gelecek.
İkinci bölümü bundan sonra çekeceğiz ama biraz sonra açacağız. Ya da ben direkt açacağım valla. Ben sevmiyorum öyle bekletmeyi.
Ben de.
Direkt açacağım.
Ben direkt atıyorum.
Direkt attıktan sonra ondan sonra gerçek hayat çekecek. Kazananın istediği şey yapılacak.
Hamza tamam. Şimdi öyle boş boş konuşma, direkt kapat. Yoksa alamaz. Direkt YouTube'a bütün her şeyin boşa gider.
Ana. Ana. Neyse arkadaşlar. Haydi Allah'a emanet olun. Kapatıyorum. Tekrar zaten çekeceğim. Kapatıyoruz şurada.
Deli deli oldum.
Lan.
Kapattın mı?
Arkadaşlar görüşürüz. Hadi kapattım.